Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Spaceflight Simulator oynuyoruz.
She snakes Starstruck, that bitch starstruck. Yeah, she fucked up, wasted. Yeah, she laced it. She can taste it.
Arkadaşlar önceki videomuzda Aya Rover indirmiştik. Bugünkü videomuzda yörüngeye oturacağız. Yörüngeye gireceğiz. Çok basit bir yöntemle. Arkadaşlar öncelikle roketten biraz göstereyim size, bahsedeyim. Ee, burada hafif olsun diye yol bilgisayarı kullandım. En üstte aerodinamik kullandım. Hiç kapsül kullanmadım, modül yani. R C S'ler var, iniş ayakları görüyorsunuz. Şu kapalı kısımda e, Valiant motoru var. Burada da üç tane de motorumuz var. Arkadaşlar hemen başlayalım. Verelim motorları. Ee, arkadaşlar oyunun sesi şu an nasıl geliyor size bilmiyorum ama bana biraz gürültülü geliyor. Ee, arkadaşlar beş bin metreye kadar beş metreye kadar dümdüz bir şekilde rokete basacağız. beş bin metreden sonra e, yavaş yavaş gitmek istediğiniz yöne doğru şu sağ ve soldan e, dönüş yapacağız. Mesela beş metreye kadar geldik. Geliyoruz daha doğrusu. Geldik mesela hemen buradan yavaş yavaş ben sağdan gitmek istiyorum. Yörüngeyi sağ yönde, saatin yönünde, e, dönmek istiyorum. O yüzden yavaş yavaş böyle sağa dönüş şeklinde hızlı hızlı vuruyorum. Bir nevi. Evet, şimdi bu eğiklik şu an bu, e, yazıdan göremiyorum. Oyunda bu hata mı tam olarak bilmiyorum, yatay kısımda. E, dikeyde olmuyor çünkü bu şu yazı. E, kaç eğikliğimizin hani derecesini göze göstermiyor roketin. Arkadaşlar otuz beş kilometre iyidir. otuz beş ile kırk arası. E, buradan sonrasını şöyle dönüyoruz. yirmi beş kilometreye kadar e, bekleyeceğiz. yirmi beş kilometreden sonra biliyorsunuz hızlandırmayı yapabiliyoruz dünyada. Arkadaşlar şu apoapsisimizin oraya kadar, e, zamanı hızlandıracağız. İsterseniz buradan da basabilirsiniz. Yani hiçbir şey fark etmez ama tabii ki de apoapsisini oradan basmak aslında en sağlıklı yol diyebilirim. Hemen basıyoruz arkadaşlar. Dümdüz devam. Görüyorsunuz ki yörüngemiz yavaş yavaş oluşmaya başlıyor arkadaşlar. bin üç yüz metrelerde hafiften bir, e, yüzde sekseni tamamlanıyor yörünge. bin altı yüz metrede yörüngeye oluşuyor tamamen. E, onu da söyleyeyim. Burada böyle bir bilgi olsun size. Biraz çok eğik yaptım. Tam gittiğimiz yönün şeyin olsun. Şu şekilde arkadaşlar yaklaşarak apoapsise dengeli bir yörünge oluşturabiliriz. Şu yakıtlarımız bitti. Hemen şunları ayıralım. Devam. Ama öncesinde şöyle bir şey yapacağım ben. Şu şekilde tamamdır. Evet.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ki ben çok bastım roketi şu anda. Gereksiz oldu bu. Ee, yetmiş dokuz nokta üç kilometrelik bir yörünge yukarıda. Burada da baya bir düşük bir kilometrede oldu. Hemen arkadaşlar geri dönüp bunu azaltmak için geri basacağız. Gidiş yönümüzün tersine doğru. Kısacası. Bunu kırka kadar çekmek iyidir arkadaşlar. kırka kadar çekelim. Çünkü kırk kilometre, kırka kırklık bir yörünge oluşturmak istiyorum ben. otuz dokuza beş. Tamamdır. Hemen arkadaşlar ters dönüp gidiş yönümüze doğru yani. Ters dönüp burada şu gücümüzü yüzde bire çekelim. sıfır dört, bir nokta sekiz. Aynen. Tamam. Burası tamamdır. Gelelim diğer tarafa arkadaşlar. Buradan sonrası biraz hafif zor diyebilirim. Yani çok zor değil aslında. Mantığı anladıktan sonra hiçbir zorluğu yok. Ya mantığı da ne kadar mantık yani arkadaşlar. Oldukça basit bir mantık. Çok kafa yoracak bir şey değil. Hemen noktadan da buradan da bunu artırıyoruz. otuz dokuz. Hemen yine noktayı kaçırmayalım. Yoksa öbür taraftan tamamdır. Arkadaşlar kırka kırklık bir kilometre oluşturduk şu anda. Burada yüzde üç nokta dörtlük bir yakıtımız kaldı. Bunu da ayıralım şuradan. Evet. Arkadaşlar bu şekilde, e, yörüngeye oturmuş olduk. yüzde kırk nokta bir oldu. R C S'de bunu ayarlayabiliriz ama öncelikle şuradan bir atıkları temizleyelim. E, arkadaşlar R C S'de bunu ayarlayabiliriz. Mesela geri bastım. Gördüğünüz gibi hemen ayarladım. Görüyor musunuz? Çok küçük bir dokunuşla. R C S'in de bu kolaylığı var. E, yörüngeyi az da olsa etkiliyorlar. Az da olsa aslında arkadaşlar yörüngeyi R C S'ler bayağı etkiliyor. Ben az da olsa dedim ama şu an tabii bu rokete göre ben iki R C S'in yetmeyeceğini düşündüm. Ama yeterli oldu. Arkadaşlar bu yörünge ne işimize yarıyor? Ondan da bahsedeyim. Arkadaşlar yörüngeyle örneğin şuradaki uzay istasyonunu kenetlenebiliyoruz. Hedef belirle dediğimizde mesela bakın ben aktarma noktasındayım şu an. Gerçi aktarma noktasını hemen hemen her yerde verir de çünkü eşit bir yörünge oluşturduğumuzda aktarma noktası çok sağlıklı bir şekilde gösteriliyor. seksen yedi nokta sekiz kilometrelik bir, e, roket basacağız burada. seksen sekiz bir iş falan değişiyor. Roket bastığımızda bize bir karşılaşma noktası verdi şurada görüyorsunuz. Burada uzay istasyonuyla karşılaşıyoruz. Burada yanımızda görüyoruz ve, e, orada kenetleniyoruz. Artık ne yapacaksak onu yapıyoruz. Onun dışında arkadaşlar örneğin mesela başka bir gezegene gitmek istiyorum ben. Diyelim Merkür. Mesela Merkür arkadaşlar geldiğimizde dünya burada ya. Dünyayı aktarma noktasına çekiyorum. Aktarma noktasına çektikten sonra hemen geri geldim. Dünyayı geri aktarma noktasına çektim dünyayı. Buradaki aktarma noktamıza geliyoruz. Yani bizim yörüngemizdeki aktarma noktasına geliyoruz. Hemen yanımızdaymış zaten. Hemen o tarafa dönelim.
Arkadaşlar onu video sonunda söyleyeyim. Gördüğünüz gibi bak burada bin yüz doksan, hatta artıyor biraz. Ee, şu an artışın sebebini bilmiyorum tam olarak. Çünkü biz yörüngeyi tam oluşturduğumuzda çok şey farklı bir, mesela kırk nokta sıfır sıfır iki ise bu yüzde kırk nokta yüzde diyorum kırk nokta sıfır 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 dokuz kilometrelik bir yörünge oldu. O yüzden sürekli bir değiş-, değişkenlik gösteriyor. Bunun sebebi de bu. Ee, bin iki yüz işte bin iki yüz ortalama bin iki yüz metre saniyelik bir roket basacağız. Buradan Merkür'e karşılaşacağız. Orada da görüyorsunuz karşılaşma noktasını bize gösteriyor. Evet arkadaşlar, bugünkü, e, videomuz bu şekilde, oldukça basit. E, yörüngeye girme. Yörüngeye girdikten sonra her şey bu oyunda kolaylaşıyor. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda ne yapalım? Uzay istasyonuna mı kenetlenelim veya kendimiz, e, bir uzay istasyonu mu oluşturalım? Hangi gezegenin yörüngesini istiyorsanız. Ee, onun dışında veya başka bir gezegene mi gidelim arkadaşlar? Bunu yorumlarda belirtin. Bu şekilde ben iki tane fikir, e, şu an aklımda. Tabii siz de bir görev oluşturabilirsiniz, bana söyleyin. Biz, ben de yapmaya çalışırım. Arkadaşlar videonun devamı için videoyu like atıp yorum atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
She snakes fine. Starstruck, that bitch starstruck. Yeah, she fucked up, wasted. Yeah, she laced it. She can taste it.